Merhaba. Nerelerdesiniz? 3 aydır sizi bekliyorum. Evet, uzun bir aradan sonra merhaba. Bir süre ara verdim. Eminim içinize dert oldu yani. Bu kız 3 aydır nerede deyip duruyordunuz. Özür diliyorum o yüzden. Hayatınızda bu kadar büyük bir gerginliğe sebep olduğum için çok özür diliyorum. Madem giriş yapacağım, bari en sevdiğim mevsimle tekrar döneyim istedim. Sonbahar hem de Cadılar Bayramı sezonu. Kara kara düşündüm, dedim ki ne yapabilirim, ne yapabilirim. O yüzden bir Cadılar Bayramı makyajı yapmaya karar verdim. Bugün Resident Evil'dan Cassandra oluyoruz. Bu arada bu verdiğim ara içerisinde aslında 3 tane videom vardı yayınlamadığım. Neden yayınlamadım bilmiyorum açıkçası. 3 tane mezuniyet vlogu vardı ama <laughs> Ekim'deyiz. O yüzden yayınlasam mı yayınlamasam mı bilemiyorum. Sevgili 3 izleyicim, birisi ben. Bu 3 vlogu Ekim olmasına rağmen yayınlamamı isterseniz, izlemek isterseniz yorumlara yazın lütfen. Ona göre editleyip yayınlayacağım. O zaman daha fazla uzatmadan hadi başlayalım. Sizi şöyle aldım. Makyaj ganimetim de burada. Bilgisayardan fotoğrafı da açıyorum. Çok leziz bir <laughs> ablamız. Ben makyajı daha önce yaptım bu arada. Geçen hafta olması lazım. Ama bazı <laughs> detayları unuttuğumu fark ettim. Ağzı esnetme ve yüzün alt yarısındaki kanlar gibi. O yüzden videoyu da çekmek istediğim için tekrar yapıyorum makyajı. Ben o zaman yüzümü <laughs> concealer'la boyuyorum. Gördüğünüz gibi rengi bayağı açık. O yüzden işe yarayacağını düşünüyorum. Ya çok özlemişim biliyor musunuz YouTube videosu çekmeyi. Siz yokken mezun oldum, çalışmaya başladım. Hayatımın dengesi çok değişti bir anda. O yüzden hani o öğrenci psikolojisinden çıkınca tamamen iş hayatına fokuslanmaya başladım. Ondan da buraya pek zaman ayıramadım. Elimden geleni yaptım. Elimden geleni yapacağım ama şimdi. Çünkü aşırı özlemişim gerçekten. Ve yüzümün rengi bayağı açılıyor bu arada. Çok memnunum bu arada bu kapatıcıdan. Tabii yazın karardığım için tenime biraz açık kalıyor. Biraz derken <laughs> benim eşkal. Bayağı açık kalıyor. Ama fondötenle karıştırarak kullandığım zaman o açıklık çok göze çarpmıyor. Zaten Ekim'e geldiğimiz için tenim de açılıyor. Bol keseden sürünce bayağı beyaz durdu aslında. Şey videosu çekmek istiyorum. Cassandra'nın değil de Bella'nın sesi ama <laughs> Man Blood diye bir ses var ya. <laughs> Onunla video çekmek istiyorum ama TikTok yüz hatlarım yok arkadaşlar. Bunu kabullendim. Gerçekten TikTok'a yakışan yüz hatlarım olduğunu düşünmüyorum. O yüzden başka insanlarda harika olan mimikler falan bende inanılmaz cringe duruyor. Onu kabullendim ama yine de hala yeterince kabullenemediğim için bir tur daha <laughs> deneyeceğim. Evet, bayağı beyazladık bence. Şu farı Deborah'ın bu arada. Eğer böyle aydınlık makyajlar seviyorsanız kesinlikle tavsiye ediyorum.
Şu an hafif tuttum. Gidişata bakarak daha da kendimi parlatabilirim. Bir kontür. Ben niye hep kaşımı sabitlemeyi unutuyorum ya? Benim emektar kaş vaksı ve yine yakarak oluşturduğum kaş fırçası. Hala almadım. Direneceğim. Çok iyi sabitlemek istiyorum. Kaşım ince sayılır diye düşünüyorum. Ama çok kalkık kaşları. En büyük amacım bayağı bir kaşlarımı kaldırmak olacak. Bir de koyulaştıracağım tabii. Yüzümün kalan kısımlarında ağırlıklı olarak siyah kullanıp bu şekilde bir kontrastla kendimi beyaz göstermeye çalışacağım. Böyle alt kısımları iyice yukarı tarayıp birazcık daha kaşı ince göstermeye çalışacağım. Da üst sırayı da biraz aşağı doğru tarıyorum. Kaşı doldurmayı en son yapmalıyım bence. Şimdi kontura geçiyorum. Revolution paletimin siyahından. Çok almayalım. Öncelikle elmacıklarımı bayağı bir yukarıdan kontürleyeceğim. Yüzü olabildiğince kaldırmamız gerektiğini düşünüyorum. Fazla kontür yapmayacağım dedikten 3 saniye sonra ben illüzyonuma kanın ne olur. Burnum yamuk bir de ya. Benim acizlik ya. Acizlik ya. İnandınız mı? İnandınız mı? Evet, kontürü belirginleştiriyoruz. Yüzümün müsait tüm alanlarını iyice aydınlatıyorum. Cilt makyajım bitti gibi. Şimdi kaşımı koyulaştıracağım ve gözlere geçeceğiz. Şimdi sıra gözlerde. Sadece siyah far kullandığımız bir makyaj olacak gibi. Hiç böyle keskin bir makyaj yapmaya uğraşmayacağım. Çok dağınık zaten. Ben yine de kontrolle gideceğim.
Yoğun bir makyaj yaptım gözlerime. Şimdi aynı simli farla göz içlerimi dolduracağım. Siyahı da arttıracağım şuralarda. Şimdi göz kalemi ve eyeliner. Ve çok da dikkatli olmamıza gerek yok. Rival Me'nin şöyle bir eyelinerını aldım. Su geçirmez. Bir iki kere deneme fırsatım oldu. Bayağı iyi bir eyeliner. Fırçası inanılmaz ince. Jilet gibi bir eyeliner yapmaya çok müsait. Ki benim eyeliner'a ne kadar <laughs> zorlandığımı biliyorsunuz. Şimdi gözün altındaki ağlamamsı detaylara geçeceğiz. Önce göz altını koyulaştıracağım. Tamam, şimdi ağlayalım. Cassandra ağlamıyor mu lan? Cassandra ağlamıyor. Tam yaptık artık, bu kadar kalsın. Okey to. Şimdi kül çizeceğiz alnıma. Yine aynı eyeliner'ı alıyorum. Gözlerim yandı. Gözlerim yandı. Hatta sulandı ve kızardı. Kesin kirpik dibimdeki <laughs> eyeliner yüzünden. Neyse, daha korkunç bir hava katacaktır. Devam. Anam nasıl sulandı. <laughs> Maskara Benefit Bad Gal tabii ki. Ömrümü isterse ömrümü veririm bu maskaraya.
Ederim yani sizin gibi büyük bir iş adamı, öğretmenler
Ay çok seksi hissediyorum. Evet, telefonda yer kalmıyor. Kaç? 7 dakikam kalmış. Hızlıca dudağı hallediyorum. Siyah göz kalemi. Tint Dark Paradise. Tint kururken göz kalemiyle devam edeceğim dudağıma. Allah kahretsin. Bir şey diyeceğim, bayıldım bu arada. Bayıldım. Makyaj bitti arkadaşlar. Saçı ve kıyafeti de ayarlayıp hemen geliyorum. Çok beğendim. Bu arada arkadaşlar DIY Final Boss. Şu şey bir bolero. Boleroyu ters çevirip kendime şapka yaptım. Bu korsenin içinden geçirdim. Bir choker'ım var. Saçlarımı da hafif şu Morfoz'un köpüğüyle köpükleyip biraz ıslak bir görüntü vermeye çalıştım. Ben bayağı beğendim bu arada. Keşke tam şu an bir Cadılar Bayramı partisi olsa da ona gitsem. Gülüşüm çok korkunç duruyor. <laughs> Ben şimdi gidip biraz fotoğraf video çekineceğim. Sizi öpüyorum.
Man blood. <laughs>